Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Güzel birlikte resim çizeceğim ama ilk önce ne resimler yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Resim defterim böyle. Bakın. Şimdi birincisinden başlıyoruz. Bu biraz kötü oldu çünkü bu ilk resmimdi benim. Yani ilk resim derken yani bu defterde yaptım böyle. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bu çok tatlı. Bunu yaptım. Arkadaşlar yalnız bu gerçekten çok güzel oldu. Ve bunun için birkaç saatimi harcadım yani akşam. Bunu yaptım. Bu da güzel aslında ama bunun tek şu saçı şöyle havaya gitmiş. Şöyle aşağıda olsaydı, bir de şu burnu biraz uzun böyle. Bunu yaptım. Önceden yaptım tabii bunları. Ondan sonra bunu yaptım. Bu biraz saçma oldu. Kendi kafamdan uydurdum. Bunu yaptım. Çok tatlı. Bunu yaptım. Ondan sonra hemen şunu yaptım bakın. Bu da çok güzel. Çok tatlı. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bu da çok tatlı gerçekten arkadaşlar. Çok sevdim ben bunu. Bu da, evet, bunu yaptım arkadaşlar. Ondan sonra bunu ters yapmışım. Şöyle. Bunu yaptım bakın. Ay, şöyle göstereyim. Böyle. Ondan sonra bunu yaptım. Bakar mısın burada bu arada şey var, içecek var elinde. Böyle. Bu da böyle. Burada boş boşuna yaptım. Burası böyle. Lollipop yaptım ama biraz çirkin oldu. Buraya bakın, bunu yaptım hatta. Bu bir önceki videomdu. Bir önceki videomda bunu yaptım. Gerçekten ben bunu çok beğendim, yaptım. Ve şu an bu kadar yaptım. Şimdi arkadaşlar resmimize başlayabiliriz. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben keçeli kalemle yapıyorum. İsterseniz siz kurşun kalemle yapıp üstünden geçebilirsiniz. Tamam. Şimdi bugün bu arada dondurma yapacağız. Böyle.
Böyle. Şimdi hemen devam ediyoruz. Devam edelim. Ay, kapak düşüyordu. Tutayım şöyle. Şimdi hemen arkadaşlar şuralara küçük bir kaş yapıyoruz. Ondan sonra şuraya göz yapıyoruz. Onun böyle içine boyuyoruz. Ben hemen boyayacağım. Arkadaşlar şu an boyadım ve şimdi küçük bir kirpik çiziyoruz. Altına da minnacık bir kirpik çiziyoruz. Şimdi diğerini de aynı şekilde gözünü yuvarlak yapıyoruz. Sonra şöyle bir yuvarlak ve böyle bir yuvarlak yapıyoruz. Şimdi yine içine boyuyoruz. Şu an boyuyorum. Evet, yine kirpik çiziyoruz. Kirpik, kirpik, kirpik. Evet. Altına yine küçük bir kirpik çiziyoruz ve böyle. Şimdi küçük bir ağız çiziyoruz ve böyle. Şimdi hemen altındaki külahı şekilli yapacağız. Hemen ve böyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bunu isterseniz boyayabilirsiniz. Böyle yaptım ben. Şimdi ama ben şuraya bir tane şöyle bir kalp çizmek istiyorum. Ve bu kalbi de kırmızı keçili kalemden boyamak istiyorum. Burada arkadaşlar 17 aboneyiz. Birazcık daha abonemiz fazla olursa daha mutlu olurum. Lütfen aboneliğimiz artsın ve videolara da like atalım.
Siz istediğiniz gibi böyle bir top değil de böyle yani şu kafaya bir top değil de iki top ya da üç top falan yapabilirsiniz. Üç tane küçük böyle yüz falan yapabilirsiniz. Hani renklendirebilirsiniz ama ben şu an renklendirmedim. Şu altı biraz benim kötü oldu. Ama külah zaten normalde böyle falan oluyor. Yani istediğiniz gibi kulağını da yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.